Şuraya sadece yapıştırması kalacak. Şöyle hemen hızlıca bunu da yapıştıralım. Düz zemine. Bizim için bu yeterli. Bunu buraya yapıştıralım. Evet. Bu şekilde olacak. Evet. Çok iyi. Gayet basit. Bunu da buradan böyle taktık mı işlemimiz bu kadar aslında. Şimdi şunları sabitleyip toparlayıp sesine bakalım. Kaskı tamamen topladık. Şimdi son olarak da mikrofonu var. Mikrofonu da şöyle küçük. Normal üzerinde bir de böyle mikrofon geliyor. Ben bunu söktüm. Direkt şurada jack'ından söküp öbürünü takabiliyorsunuz. İçerisinde yedek olarak küçüğü de geliyor. Ben küçüğünü taktım. Hemen şunu da şöyle çıkartıp şuraya yapıştırıyorum. Tamamdır. İşlemimiz bu kadar. Gayet de güzel oldu. Yerine de oturdu. Hiçbir şekilde e, bir kabalığı falan yok. Mevcut değerleri vardı. Hiçbir şekilde bir kabalığı yok şu anda. Gayet de güzel oldu. Şimdi telefonumuzu tekrardan bağlayıp ses kalitesine hep beraber bakalım. Açtım. Bağlantıyı kurdu. Şimdi şöyle bir müzik açalım hemen. Gayet iyi bir sesi var. Telif yemeyelim, müziği kapattım. Yani sesi gayet iyi gibi şu anlık. Ba- yani dışarıdan bile rahatlıkla duyulabiliyor. Bir de yolda test ettiğim zaman size bununla alakalı geri bildirimlerimi yapıyor olacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.